Mutlu bir şekilde sezona başladık. Ee, sezon şampiyonluk heyecanını e, kısmi hastalıklarla, e, kısmi sorunlarımızla geçirmiş olmamıza rağmen mutlu bir e, sezon sonu, şehre kazandırılmış e, çok güzel bir e, kupa hediye ederek herkes evinin yolunu tuttu. Kimileri tatilinde, kimilerinde yeni yılın iş planlamasıyla beraber işinin başındaydı. Biz o işinin başında olan gruptuk. Bugün hala burada bu sorumluluğumuza devam ediyoruz. Şimdi bu tür kamplarda, sezon başı kampların birinci ve ikinci haftaları genelde takımın adaptasyon dönemidir, uyum dönemidir. Ee, yorgunluğun ve stresin en çok yaşandığı dönemdir. E, bütün bireyler için, yani futbolcular, teknik heyet, destek grubu, bütün bütün birimler için zor geçen bir dönemdir. Ama burada sabır göstermek zorunda olan antrenörler, bu yorgunluğa ve bu strese direnç gösterecek olan oyuncular bu süreci profesyonelce geçirmeliler. Biz de bu dönemi geçiriyoruz şu anda. Bize sunulan bu imkanla, bu e, irtifada, bu yükseklikte çok modern bir tesiste takımı toparlamaya çalıştık. Gidenler oldu, kalıp devam edenler oldu. Sözleşmesi devam edip e, bizimle beraber yola devam edenler var. Aslında bu lig, bu takım için, Kocaelispor için e, yeni bir sayfa. E, yeni bir sayfadan kastım şu, sezon başladığında da görecekler. Takım tamamen yenilenmiş ve revize olmuş bir şekilde sahaya çıkacak. Gerek oyuncularıyla, gerek yönetimiyle, gerek anlayışıyla ve gerek vizyonuyla tamamen bambaşka bir takım olarak sahaya çıkacaklar. Bunu zaten siz taraftarlar ve futbol severler sahada göreceksiniz. Hedefi olmayan hiçbir grup, hiçbir takım, hiçbir camia başarıya doğru planlı ve programlı gidemez. Biz hedefi olan bir takımız. Daha doğrusu hedefi olan bir grup olmaya çalışıyoruz. Hedefimiz var. Daha önce e, ulusal basında da aynısını söyledim. Çok potansiyeli olan takımlarla beraber lige başlayacağız.
Ateş hattında bir lig olacak. Bursaspor'un seyircisi ve potansiyeli, Samsunspor'un seyircisi ve potansiyeli, işte Erzurumspor'un potansiyeli ve seyircisi, Ankara'daki iki tane güzide takımın potansiyeli ve seyircisi, e biz Kocaelispor Kulübü olarak potansiyelimiz, yani ismini daha sayamadığım o, o, o gruptaki, o ligdeki birçok kulübün e, potansiyelleri ve performansları sadece sahada ölçülmeyecek. Tribünde de ölçülecek. Her yerde ölçülecek. Ama e, tabii o mutlu son aralığına mutlaka biz de talibiz.